Evet, bu şekilde vücudumuzu da tamamladık. Kafa yapımına geçiyoruz. Kafa yapımı için sihirli halkamızı yapıyoruz. İçerisine ilk sıramızda 6 adet sık iğne dolduracağız. 3, 4, 5, 6. Kapatıyoruz. Yine son ilmeğimizi, işaretleyicimizi takıyoruz. İkinci sıramıza geçiyoruz. İkinci sıramızda her bir ilmeğimize ikişer adet sık iğne yapacağız. İkinci sıramızın sonunda toplamda 12 tane ilmeğimiz olmuş olacak. Evet, ikinci sıramızı tamamladık. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramızda bir tek örüp bir arttırma yapıyoruz. Üçüncü sıramızda da bir tek örüp bir arttırma işlemini toplamda 6 defa tekrarlayacağız. Üçüncü sıramızın sonunda toplamda 18 tane ilmeğimiz olmuş olacak. Bir tek, bir arttırma, son arttırmamı da yapıp üçüncü sıramı da tamamlıyorum. Bu şekilde. Dördüncü sıramıza geçiyoruz. Dördüncü sıramızda 1, 2 tek ördüm, bir arttırma yapıyorum. 2 tek, bir arttırma. Bu şekilde 2 tek, bir arttırma 6 defa tekrarlayacağız dördüncü sıramızda. Sıra sonunda toplamda 24 adet ilmeğimiz olmuş olacak. Dördüncü sıramızın sonunda. Dördüncü sıramızı da tamamladık. Beşinci sıramıza geçiyoruz. 1, 2, 3 tek örüp bir arttırma yapıyoruz. Beşinci sıramızda da 3 tek örüp bir arttırma yapacağız. Sıra boyunca bu işlemi 6 defa tekrarlayacağız. Beşinci sıramızın sonunda toplamda 30 adet ilmeğimiz olmuş olacak.
1, 2, 3. Evet, son arttırmamızı da yapıyoruz. 1, 2, 3. 5. sıramızı da bu şekilde tamamladık. 6. sıramıza geçiyoruz. 6. sıramızda 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmeğimizi tek tek örüp bir arttırma yapıyoruz. 6. sıramızı da 4 tek örüp bir arttırma yaparak bu işlemi toplamda 6 defa tekrarlayacağız. 6. sıramızın sonunda toplamda 36 adet ilmeğimiz olmuş olacak. 7. sıramıza geçiyoruz. 7. sıramızda 5 tane ilmeğimizi tek tek örüyoruz. Bir arttırma yapıyoruz. 7. sıramızı da 5 tek örüp bir arttırma yaparak bu işlemi yine toplamda 6 defa tekrarlayacağız. Sıra sonunda toplamda 42 adet ilmeğimiz olmuş olacak. 7. sıramızın sonunda. 8. sıramıza geçiyoruz. 8. sıramızda 3, 4, 5, 6 tek örüp bir arttırma yapıyoruz. 8. sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. 8. sıramızın sonunda 48 adet ilmeğimiz olmuş olacak. 9. sıramıza geçiyoruz. 9. sıramızda 7 tane ilmeğimizi tek tek örüyoruz ve bir arttırma yapıyoruz. 9. sıramızı da 7 tek örüp bir arttırma yaparak yine 6 defa tekrarlayacağız. Sıra sonunda arkadaşlar 54 adet ilmeğe ulaşmış olacağız. 54 adet ilmeğimizi tamamladıktan sonra 9. sıramızdan sonra toplamda 13 sıra düz bir şekilde öreceğiz. Evet, 13 sıra düz bir şekilde örüp 22. sıramızı tamamladıktan sonra 23. sıramızdan devam ediyoruz. 23. sıramızda 7 tane ilmeğimi tek tek örüp bir azaltma yapacağım. 3, 6, 7. Sıra sonuna kadar bu işlemi 6 defa tekrarlayacağım. 7 tek bir azaltma, 7 tek bir azaltma. Sıra sonunda 48 adet ilmeğimiz kalacak 23. sıramızın sonunda.
Son iki ilmeğimi de azaltıp işaretleyicimizi buna takacağız. 24. sıramıza geçiyoruz. 24. sıramızda 6 tane ilmeğimi tek tek örüp bir azaltma yapacağım. Yine bu işlemi 6 defa tekrarlayacağız. Sıra sonunda toplamda 42 adet ilmeğimiz kalmış olacak 24. sıramızın sonunda. 25. sıramıza geçiyoruz. 25. sıramızda 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimizi tek tek örüp bir azaltma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu işlemi 6 defa tekrarlıyoruz. 25. sıramızın sonunda toplamda 36 adet ilmeğimiz kalmış olacak. Bu sıramızı tamamladıktan sonra gözlerimizi ayarlayacağız. Evet, şöyle gözlerimizin yerini ayarlayalım. Şöyle keçemizden yuvarlak parçalar keseceğiz. Şöyle üst üste koyup şöyle yuvarlak iki parça. İstiyorsanız şey de yapabilirsiniz. Yani böyle küçük bir yuvarlak bir şeyle üzerine çizip hani kesemiyorsanız bu şekilde şöyle 10 milim gözlerimiz var. Orta kısmından delik açacağım.
Evet, bu şekilde ayarlayıp şöyle arkadaşlar, en son kaçıncı sıramızı örmüştük? 22, 23, 24, 25. sıramızı örmüştük. 25. sıramızdan şöyle yukarı doğru sayıyorum. Bakın 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18. 17 ve 18. sıraların arasına önce bir takıyorum. Bir gözümün bir tanesini. Evet, 17 ve 18. sıraların arasına taktım. Diğer gözümü de şöyle arada boşluk bırakarak 1, 2, 3, bakın şu uç kısımdan sayıyorum. Keçenin görünen kısmından, yani alttakini saymıyorum hiç. 1, 2, 3, 4, 5 taneyi atlayıp 6.ya takacağım. 17 ve 18. sıraların arasına şöyle keçeyi de ortalayacağım. Az görünen kısmı biraz daha çekiyorum şöyle. Evet. Evet, bu şekilde. Arkalarını takmadan önce şöyle keçeleri yapıştıracağım.
Evet, bu şekilde güzelce yapıştırıyoruz. Sonra arkalıklarımızı takacağız. Eğer yapışmayan yerler varsa tekrar şöyle yapıştırıcınızdan alıp evet, bu şekilde yapışma işlemini yaptıktan sonra tekrar kafayı örmeye devam edeceğiz. 22, 23, 24, 25. sıramızı yapmıştık. 25, 26. sıramızı örüyoruz. 26. sıramızda 1, 2, 3, 4 tek örüp bir azaltma yapıyorum. Bu işlemi 6 defa tekrarlayacağım. 4 tek örüp bir azaltacağız. Sıra sonunda 30 adet ilmeğimiz kalmış olacak. 26. sıramızın sonunda 30 tane ilmeğimiz kalacak. 4 tek bir azaltma yapıyorum. 27. sıramıza geçiyoruz. 27. sıramızda da 3 tek örüp bir azaltma yapıyoruz. Sıra sonunda 24 adet ilmeğimiz kalmış olacak. Kafanın içerisini dolduruyoruz. Şöyle.
Şöyle bir de şu kenar kısımlarına doğru iteceğim. Evet, bu şekilde. Şöyle arkadaşlar, bir tane kaş ve ağız yapacağız. Şöyle siyah ipimin katlarını ayıracağım. İki kat olarak. Bir parça da sarı ip keseceğim. Burnumuz için. Burnumuzu dikeceğiz önce. Şöyle ikisinin ortasından şöyle 3 sık iğneyi arasına alacak kadar şöyle en son altına doğru ineceğim. Burada bir miktar küçülteceğim. Yani şöyle V şeklinde gibi olacak. Bir tık daha küçülteceğim. Şu ara kısımdan bir tane daha geçeyim. Burada boşluk oluştu. Şöyle.
Şöyle hafif V gibi yapmaya çalıştım aslında. Şu burnun üst kısmından birkaç kez daha geçiş yapacağım. Evet, bu şekilde burnumuz. Şimdi iki kat siyah ip açmıştık. Bununla da kaşımızı ve ağzımızı yapalım. Şöyle gözün üst kısmına şöyle hafif bir siyahlık. Diğerine de aynı şekilde. Şöyle ağız için alt kısımdan çıkış yaptım. Şöyle arkadaşlar. Bakın orta kısımdan tekrar kaç tane? 2, 4, 6 tane sık iğneyi aldım. Şöyle orta kısmından çıkış yapıyorum. Tekrar şöyle biraz aynı hizaya batar gibi yapıp alttan tekrar çıkış yapacağım. Ağzımızı tutması için bu şekilde ipimizi kesip birbirine bağlayacağım. İçe doğru iteceğim. Evet, bu şekilde. Şöyle ben saçlar hazırlamıştım. Arımayamızın saçlarını da yapacağız. Şöyle arkadaşlar, şöyle parçalarımız var. Şu şekilde.
Şöyle arka kısmına bir iki tane büyük parça ördüm. Şöyle tam kafanın arka kısmına gelecek şekilde. Bir tane de şöyle yan kısma gelecek şekilde. Şöyle. Bunların da tabii tarifini vereceğim. Şöyle saçlarımız olacak. Tabii bunun bir de üst kısımları var. Şöyle arkadaşlar. Saçlarımızın üst kısımları da olacak. Evet, bu şekilde arımayamızın kafasını tamamladık. Gövdesini tamamladık. Şöyle ayaklarımız, kollarımız da tamam. Şeyleri yapacağız arkadaşlar. Saç. Bu şekilde ben biraz hazırlık yaptım. Şöyle ilk önce iki tane büyük parça öreceğiz. Tabii şu parçayı ben biraz fazla örmüşüm. Onu kısaltacağım yine. Şöyle sıra sayısına göre bunu ayarlayacağız. Evet, şöyle koyu sarı renkle şu şekilde iki tane parça yapacağız. İlk önce bunlar şöyle kafanın tam arka kısmına gelecek şu şekilde. Şöyle sihirli halka yaparak başlıyoruz bu iki parça için. İki parçayı da aynı öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. Burada en sonuncu ilmeğe işaretleyici takıp ikinci sıramıza geçeceğiz. İkinci sıramızda her bir ilmeğimize ikişer adet sık iğne yapıyoruz. Yani 6 defa artırma yapmış olacağız ikinci sıramızın sonunda. İkinci sıramızın sonunda 12 tane ilmeğe ulaşacağız. Şöyle en sonuncu arttırmamı da yapıp en sonuncu ilmeğime işaretleyicimiz var yine. Evet, bu şekilde ikinci, üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramızda hemen bir tane arttırma yapıyorum. Tek tek örerek 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane tek tek örüp bir arttırma daha yapıyorum. Kalan ilmeklerimi de tek tek örüp üçüncü sıramı da bu şekilde tamamlayacağım. Üçüncü sıramızın sonunda 14 adet ilmeğimiz olmuş olacak. Evet, son ilmeğimi örüp son ilmeğimize işaretleyicimizi takacağız yine. Üçüncü sıramızın sonunda bu iki tane artırma yaptık. 12 idi. 12, 13, 14 tane ilmeğimiz oldu üçüncü sırada. Dördüncü sıraya geçiyoruz. Dördüncü sıramızda bir tek örüp bir arttırma yapıyorum.
Tekrar tek tek örerek 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane tek tek ördüm, bir arttırma yapıyorum tekrar. Kalan ilmeklerimi de tek tek örüp 4. sıramı da bu şekilde tamamlayacağım. 4. sıramızda da 2 tane arttırma yapmış olduk. Arttırmalarımız tam arttırmaların üzerinde. 4. sıramızın sonunda 16 adet ilmeğimiz oldu. 5. sıramıza geçiyoruz. 5. sıramızda 2 tane tek tek ördüm işaretleyicimden sonra bir arttırma yapıyorum. Kalan ilmeklerimi de öreceğim. Tek tek şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane tek ördüm. Tekrar bir arttırma yapıyorum. Buradan sonra kalanları tek tek örüp 5. sıramı da bu şekilde tamamlayacağım. 5. sıramızın sonunda 18 adet ilmeğimiz olmuş oldu. Şöyle işaretleyicimiz burada. 5. sıramızın sonunda 18 tane ilmeğimiz oldu. 6. sıramıza geçiyoruz. 1, 2, 3 tane tek örüp bir arttırma yapıyorum. Kalan ilmeklerimin hepsini tek tek öreceğim. 6. sıramızın sonunda 19 tane ilmeğe ulaşmış olacağız. Evet, 6. sıramızın sonunda 19 adet ilmeğe ulaştıktan sonra şöyle 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13. 13 sıra dönerek öreceğiz. 6. sıramızdan sonra 13 sıra örüyoruz. Yani toplamda bu şekilde 19. sıramızı da tamamlamış olacağız. Şu şekilde bir parçamız olacak. Evet, bu şekilde 19. sıramızı tekrar tamamladık. Yani şu parçadaki gibi. Daha sonra şöyle 19, 20. sırada şöyle iki ucunu birleştirerek, bakın batıyorum, karşıdan çıkıyorum. 20. sıramızı da böyle bu şekilde iki ucunu birleştirerek örüp dikebileceğimiz kadar ip bırakıp keseceğiz. Bu iki parçamız dediğim gibi aynı sayıda 19 sık iğneyi 19 sıra örüp 20. sırada da bu şekilde yapıp şöyle dikebileceğimiz kadar ip bırakıp keseceğiz. Evet, bu iki parçamız bu şekilde aynı. Onlar tamam. Şimdi iki tane de şu şekilde parça yapacağız. Bu parçamızın yapılışını da göstereceğim. Evet, iki tane bu şekilde parça yapacağız. Bunun da yapılışını gösteriyorum. Şöyle yine sihirli halka yapıyoruz. İçerisine 6 adet sık iğne dolduracağım ilk sıramda. 3, 4, 5, 6. Kapatıyorum. Burada son ilmeğimizi, işaretleyicimizi takıp ikinci sıramıza geçiyoruz. İkinci sıramızda Yine her bir ilmeğimize ikişer adet sık iğne batarak toplamda 6 defa arttırma yapmış olacağız. İkinci sıramızın sonunda 12 tane ilmeğe ulaşacağız. Evet, ikinci sıramızı da tamamladık. Son ilmeğimizde işaretleyicimiz var. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramızda bir tek örüp bir arttırma yapıyorum. Tek tek örerek 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane tek tek ördüm, bir arttırma yapıyorum. Kalan ilmeklerimi de tek tek öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ilmeğimi tek tek ördüm. Üçüncü sıramızın sonunda 14 tane ilmeğimiz oldu. Dördüncü sıramıza geçiyoruz. Dördüncü sıramızda 2 tane tek ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Tek tek örerek 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane tek tek örüp bir arttırma daha yapıyorum. Kalan ilmeklerimi de tek tek örüp dördüncü sıramı da bu şekilde tamamlayacağım. Dördüncü sıramızın sonunda 16 tane ilmeğimiz olmuş olacak. Evet. Dördüncü sıramızı tamamladık. 16 adet ilmeğe ulaştıktan sonra 9 sıra şöyle düz bir şekilde öreceğiz. Arttırma ya da azaltma yapmıyoruz. Düz bir şekilde örüyoruz.